Çıkalım bir.
Hepinize arkadaşlar, bugün, bugün Minecraft'ta benim evi yapıyorum. Part bir ama arkadaşlar ben bu evi yaptığım için şimdi bahçesini yapacağım. Bahçeyi yapmak için bu akıllı nasıl? Bahçe nasıl?
Burada da bir şey yok.
Şuraları falan önce yapmadan önce şuraya bir şey yapmam lazım arkadaşlar.
Hı. Ve çok fazla kazma alanı var. Hepsini kazalım şimdi.
Bir tane daha yükselttim. Tavuk alanını sonra yapmayacağım herhalde, bilmiyorum. Sonra falan yapacağım. Şimdi böyle olsun. Şuraya geçeceğim ben.
Bura boş.
Hatta böyle olsun ya. Şurayı sonra tamamlayacağım. Hatta şimdi tamamlayayım. Zaten çok kısa sürmüyor. Çok yeşil blok almam lazım. Ondan sonra demir parmaklık.
Aslında onlar bize blok veriyor.
Nerede demir parmak?
Ben o büyük olandan alacağım.
Ya, dur artık. Şu hemen demir parmaklık alıp.
Oradan bir şey çıkmasa bile büyük olandan alacağım.
Bir de arkadaşlar şuradan.
Lan ödüm patladı.
Şöyle yapmayacağım. Niye derseniz bakın şu alttan yapacağım.
Burada trapdoor sandık. Neyse şu son blokları da. Bir kere daha yükseldim.
Bu kadar yükseltmeyeceğim ama
Hepsi komple dediğine bakmayın. Şurada da olabilir.
Ya buradan da çıkacak büyük ihtimal. Buradan da çıkarsa ne yapacağız? Oyun delirir herhalde. Buradan da çıkacak.
Şimdi arkadaş oradaki yerini yapmayacağım çünkü zaman yetmeyecek.
Eminim buradan.
Hani zaman yeter de yani arkadaşlar.
Çok büyük oranla.
Bu dünyada yapamam hani çünkü birkaç blok ya böyle sınırı dört beş blok ya hani.
Fena büyük.
O yüzden çünkü aşağı iniyor ya alçakta.
Devasa bir tane ne bulduk?
O yüzden bahçe böyle
Kum bloğu. Çok fazla çıkacak buradan.
oldu.
Çok fazla kum çıkacak.
Ya şu an tam bitmedi.
Mesela ben blok taşıyabiliyorum.
Öyle bitmez yani. Biter de biraz zor biter, uzun biter. O yüzden arkadaşlar. Bu arada artık ben X-Recorder kullanmıyorum.
Tam hepsi çıkar ya.
X-Recorder bozuldu. Bir de arkadaşlar bizim Emir var ya, Emir. Böyle arkadaşlar benim bir tane arkadaşım bana dedi karpuz patlatma videosu çok kasar dedi. Ben de attım. Bakayım çok kasacak mı? Diyor ki bir günde en az yedi, en fazla ay en az yedi yüz elli beş abone olursun dedi. Ben de yuh dedim ya, çünkü öyle bir şey olmaz, imkansız. Sizce olur mu olmaz mı? Bence kesinlikle olmaz. Olursa yuh diyeceğim. Ki aga be keşke olsa da olmayacak işte. Boşuna uğraşmayalım. Ama neyse ben yine de attım. Yani belki bilmiyorum olur da öyle olmaz herhalde yani. Belki biraz kasar da bir iki bin üç bin görüntüleme olur. Ya da bin görüntüleme falan olur herhalde. Belki de beş yüz altı yüz olur. En az yani en fazla beş yüz altı yüz. Hatta en az en fazla yüz olur pardon. En en fazla yüz olur, evet, en fazla. En az bir on yirmi olur. Ki olur mu bilmiyorum. O detayı gördüm arkadaşlar. Orası uyumuşsan boş ver abi bu arada. O kadar da olmaz. Şöyle arkadaşlar. beş dakika olmuş.
Evet arkadaşlar. Bahçenin şey bölümü tamamlandı. Böyle bir bölüm. Artık bahçe, hani bahçe biraz sıkıntılı olabilir de. Hop diyoruz. Şuradan iniyoruz. Sıkıntı burası. Bakalım hemen. Bakalım. Burada ağaç var. O sıkıntı ya. Şöyle ne yapıyor, tamam. Gri beton lazım bu sefer. Şu. Dümdüz çekeceğiz. Tel koyacağız sonra biraz. Blok çekeceğiz. Hadi bakalım. Yok, iki blok çekeceğiz. Yok, bir blok çekeceğiz. Bakayım. Orada kaç blok çektik? Bir dakika, neyse dur şuradan mangrove, ay mangrove sabla alacağız. Var ya, bu oyunu eklemeseydi yapamazdım. Kaç blok çekmişiz? İki. İki blok çektik, hadi tamam. Lan! Çürümüş bu. Üstüne şeyleri ekleyeceğiz. Ondan sonra tel geliyor. Tel dediğin demir parmak işte. Ama yeşil tel.
Tel bayağı bir çekeceğiz. Yani ben ağaç koymam. Çünkü gerek yok yani ağacı. Abi bu ne? Tamam şöyle. Evin içi zaten bizim ev. Bizim ev biliyorsunuz. Yatak odalarını falan. O kadar. Salonla mutfağı biliyor musun? Abim de burada sabahtan beri Minecraft oynuyor. Sabahtan beri Minecraft şey... Şey...
Yeni bir yere geldim bir de. Şu an burada da soya fosil var.
Fos.
Burada da amber fosil var.
Abi açsana şunu.
Amber fosil, amber.
Bakacağım. Abi öyle çektikten sonra ne oluyor?
Tamam bir şey diyeceğim. Night Vision verir misin bana? Önümü göremiyorum.
Efekt de.
Efekt.
Bak F H T F H T
Yazdım. Yazdım.
As de. Şurada as görüyorum. Ama A'yı şey yapacağım. As.
Boşluk mu bırakacağım?
Boşluk. As. Hayır boşluklu boşluklu aynen.
Ya bir boşluklu bu.
Ben de S'ye boşluk bırakacağım sandım.
Evet.
Hı hı.
Night Vision.
Evet.
Night nasıl yazılıyor?
Night. Yani N I G H T.
G H T. G G G H T Night
Şu kadar çeksek yeterli.
Vision nasıl yazacağımı biliyorum.
Vizyon.
Hı hı. V C
Sonra bir tane sayı mesela dört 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 sayı sonra bir tane.
O
Am tamam.
dokuz dokuz dokuz. Hı. Ki görüyoruz yani.
Backrooms'ta kalmış azra.
Şimdi ben bu blokları kıracağım. Amber'i bulacağım. Amber'i bulduğumda da survival moda geçeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yaptık.
Beş tane bulmam lazım.
Bak evin içini tanıtayım size.
Ben daha birincisini buldum.
Bu kadar yeter şu an. Evin içini tanıtacağım size şimdi.
Başka bir yer mi?
Evet. Lan Allah.
Şunların arasında kesin var.
Ev böyle değil biliyorsunuz. Ama neyse boş verin. Evin içine böyle giriyorsunuz. Yani şu, burası koridor, tam buraya geldiğinizde abi. Benim hani şurada bir tane bir yer vardı ya, orayı yapacağım, unuttum ben.
Bu bloklardan mağaramda hiç kalmamalı.
Tam buraya geldiğimizde pop banyomuz. Tuvaletini yapacağım. Neyse boş verin, yapayım. Tamam, yaptık arkadaşlar.
Kaybolursam fena olsun biliyorum.
Şuradan şöyle. Buraya girdiğimizde bakın burası Azra'nın odası. Normalde bir tek bizde kedi olarak elmacık ve pamuk var. Yani pamuk annemin yatakta yatıyor bazen. Ama şeyde Minecraft. Bakın burada Azra'nın şeyi var. Oyuncak köşesi. Oyuncak yeri vardı. Bir de kitapları var. Burada bakın papileri var. Burada kıyafet şeyi var. Burada da şeyi var.
Ya çakıl da var burada. Çakılları hızlı kırıyor.
Yatağı zaten gördünüz. Burası da benim odam.
Çakılların altında da çıkabilir.
Benim odam bakın. Burada gardırop. Azra kıskandı bu gardırobu.
Böyle kalkmak da çok güzel ya.
Seninki daha büyük diye. Benimki daha büyük. Benim aslında daha kötü odam. Şaka, benimki daha iyi. Burada bakın oyuncak şeyi var. Oyuncaklarım var. Bakın bura şey günü yatağı zaten. Burası da annemin yatak. Ay, annemin yer. Bakın burası elmacın kumu. Sonra burası annemin oda. Burada böyle şey var. Ya şey aynanın olduğu yer.
Burada da kürek kullanmak lazım.
Burada altın var. Normalde altın yok.
Taş hariç.
Orada böyle değişik şeyler var. Burada yatak. Ve pamuk. <laughs>
Bir amber daha var tam karşı.
Burada şey giyim odası.
Buraya geçmek için
Şimdi hemen şöyle şey de göstereceğim bakın.
yere düşmemem lazım. Aşağı
Burası çamaşır odası bu arada. Elmacının odası yani. Burada salon var.
Ne amberi acaba?
Yarasa yürü git ya konmuş. Bak burada salon var. Burada oturma şeyi var. üç yüz I Q'luk yaptım. Bir de burada da oturma şeyi var. En kenarında oturup görebiliyorsunuz. Burada şey var ve buradaki şöminemiz var.
Buralarda yine bir şey var.
Ne?
Kitap var bir de. Ve burada Azra, bizim kitap da Azra tüy taşıdığı için tüyleri de koydum. Güzel bir yaptım.
Bakalım.
Harbi tüy taşıyor, göstereyim bazı videolarda.
Stegosaurus. Güzel.
Burada şey var. Bunu bilmeyenler için çiçek köşesi var. Bir de mut, son olarak mutfak. Mutfakta zaten çok bir şey yok. Bakın. Bakın bu oradan bahçeye çıkıyoruz.
Böyle geldim.
Zaten giriş katı olduğu için her zaman bahçe gördüğünüz.
Gelin Burada da işte.
Tam kapı şunu da. Tam burada koltuk var. İki tane koltuk var ama tek koltuğu yapabildim. Bir de koltuk böyle değil normalde biraz kötü oldu. Bak bu abi en saçma şey. Bu ne? Bu ne cidden? Dört işte büyük şey koltuk yapmaya çalıştım. Yapamadım. Burada
Masa.
ama burası güzel. Baksana burada ek, buzdolabımız, ekmek var. Burada da ekmek var gerçi. Hani burası
Şuraya iki tane var.
elmacık yine tavana çıkacak herhalde. Burada da şey var. Buzdolabı biraz büyük yani. Şurada falan buradan böyle buraya zıplıyor. Orada dolaşıyor böyle. Ama buraları, buradakileri yapmadım. Canım istemedi. Burada da bir tanesini yaptım. Ve burada küçük gülümüz var.
Neyse bunlardan blok kasıyorum.
Böyle. Gördünüz. Bu yüzden mutlu ettiğimizi bye bye.